Doğukan. Merhabalar Mahsun Bey.
Merhabalar.
Ee, çok çalışıyorsunuz gördüm. <laughs> Ee, Avrupa turnesi için sanırım bu hazırlık.
Evet. Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
Ya uzun yıllar sonra Avrupa'ya gideceğim için heyecanlıyım. Galiba on sekiz veya on dokuz yıl oldu gitmeyeli. Ee, Avrupa konserleri ç- çok başka oluyor. Özellikle orada yaşayan insanlar müziğe çok değer veriyorlar. Ee, en son gittiğim turnede inanın çok güzel bir turneydi. Hala unutamadım ben vermiş olduğum konserleri, oradaki coşkuyu, oradaki insanların yüzündeki o özlemi görebiliyorsunuz. Ee,
Ulaşmak da zor oluyor onlar için size biraz. Daha heyecanlı oluyorlar galiba.
kesinlikle ama on dokuz yıldır neler bitti, neler oldu bilmiyorum ama benim yapmış olduğum filmlere de çok değer verdiler. Sinemalarda izlediler. Beyaz Meleği, Güneşi Gördüğümü, Mucizeleri, New York'ta Beş Minare'yi. Ee, bütün filmlerime ilgi gösterdiler. Ben de yıllar sonra onlarla buluşacağım için heyecanlıyım. Bu arada bizim bütün ekip normalde Avrupa turnesine ve Avrupa konserine giden birçok sanatçı dostum var ama giderken az yanında ekip götürüyorlar. Hatta sazları götürmeyen dostlarımız da var. Ama ben prensip olarak yıllardır hep, e, ekibimi yanımda götürürüm. Biz kırk kişilik bir ekibiz. Orada, e, hem içinde sinemanın, hem müziğin, hem kendi hikayelerimi anlatacağım farklı bir sahne konseptiyle çıkacağız orada. E, biraz tabii Almanya'da dağınık. E, mesela şimdi ilk çıkacağımız konser yirmi bir Ekim'de Oberhausen. Oberhausen birçok ile, birçok ilçeye aslında orada yakın. Onun için bizim ellerimizde şöyle bir imkan yok. Her ilde konser yapamayız. Onun için yakın olan illerdeki dostlar, oradaki sevenler gelirlerse çok seviniriz. Çünkü muhteşem bir gece olacak yirmi birinde. Sonraki haftasında ise Hamburg'da ve Frankfurt'ta olacak konserlerimiz. Ee, orada benim çok güzel dostluklarım var, çok güzel arkadaşlıklarım var. Zaman zaman hala bağımızı koparmadığım, çok sevdiğim insanlar var. Vallahi onları çok özledim. İnşallah uzun yıllar sonra onlarla görüşürüz. Hem sinema üzerine hem müzik üzerine sohbetler ederiz.
Zaten son günlerde konuştuğumuzda sizin sahne özleminiz üzerine çok konuşuyoruz. Yani yıllarca verilen aralar.
Öyle, iyi ki çıkmışım ya. Bu konuda o kadar mutluyum ki. Ee, işte burada da iki gün sonra sahnem var mesela. Şimdiden yer yok. Ee, ben de onları özledim. Onlar da beni çok özlemişler. Bir de dediğim gibi çok değerli bir izleyici var şu anda. Çok kaliteli bir izleyici var Türkiye'de. Özellikle bu, e, gece işinde. Halk konserlerinde zaten her zaman için çok kaliteli bir izleyici vardı ama benim o bıraktığım yıllarda gece yaşantısında gece çıkan insanlar hani benim Şarkı söyleyeceğim insanlar vallahi inan bana değillerdi bazıları. Çok az bir kısmı vardı ki onlar beni üzüyordu. Çünkü bir sanatçıya özellikle yıllarını bu işe vermiş, konservatuvar okumuş ve bu işi adabıyla yapan insanlara saygı duymanız lazım. Çünkü dünyanın her yerinde sanatçıya saygı duyulur.
Son yıllarda özellikle...
O yıllarda öyle değildi ve ben ondan dolayı o mikrofonu bıraktım elimden. Ama şimdi öyle değil. Herkes ailesiyle, annesiyle, eşiyle, çocuklar geliyor bizleri izlemeye. O kadar mutluyum ki yıllar sonra ülkemiz bu seviyeye gelmiş demek ki ve bu çok sevindirici. altmışlı yetmişli yıllarda gazinoların en parlak olduğu dönemler o dönemler aslında. O dönem,
Peki onu soracaktım. Rekabet olarak aynı ortamı bulabildiniz mi? Siz, ben şimdi hatırlıyorum o sizin sahneleri bıraktığınız dönemde çok büyük isimler karşılaştırılıyordunuz böyle sürekli.
ya o dönemde ben altı gece sahneye çıkıyordum. altı gece sahneye çıkıyorduk biz.
Evet.
Her gece açıktı ve her gece çıktığımız yerler bin kişi, bin beş yüz kişilik yerlerdi. Maalesef e, Türkiye'de buna bile çok seviniyorum ben. Çünkü böyle bir kültür var. Ve bu kültüre sahip çıkan gerçekten iyi bir izleyici var. Ya Arap ülkelerinde, üç yüz milyonluk Arap ülkelerinde kendi müziklerine öyle bir sahip çıkıyorlar ki. Ve bu insanların birçoğu yurt dışında eğitim gördüğü halde hiçbir zaman özenmiyorlar. Ha orada da ya farklı alternatif müzikler var ama adamların McDonald's'ına gidiyorsun Mısır'da veya Dubai'de adamların kendi müziklerini dinleyebiliyorsun. Bizde inanılmaz bir özentilik var. Yani ben anlamış değilim. Dünyanın en iyi müziğine sahip bir ülkeyiz aslında. Biraz bu yönüyle bence e, genç arkadaşlara ya çok güzel makamlar zinciri inanılmaz Türk müziğinde. Biraz bunlara mesela daha çok sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum. Hani biz elimizden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalışacağız ama bu sadece bizlerle olmuyor. Yeni sanatçı olan, yeni bu işte bir heyecan duyan arkadaşlarımızın biraz o yönüyle ortaya çıkmaları gerekiyor.
O yeni arkadaşlar dediniz ya, aslında onların sahnelerine değinecektim. Az önce hani çok izleyici çok güzel kaliteli dediniz ya.
Hı hı.
E, son dönemde o yeni diye bahsettiğimiz arkadaşların çoğunun sahnelerinde e, sanatçılara da atılan şeyler oluyor. Çakmak atıyorlar, ayakkabı atıyorlar, böyle bayağı yaralananlar bile oluyor. Bunu nasıl yorumlarsınız merak ediyorum. Çok ilginçtir.
Sebep?
Video çekmek için.
Niye atıyorlar? Nasıl yani ya?
Sosyal medyaya video çekmek için sanatçıya şeyler atıyorlar <laughs> seyirciler. Sizin başınıza geldi mi mesela hiç sahnede bu tarz bir şey?
Ağzım açta kaldı oğlum. Böyle bir şey hiç duymadım ya.
Yok gerçekten o öyle bir kitle var.
Gerçekten.
Evet. Birçok sanatçının başına geldi yani.
Güzel bir şey değil. Bunu ne kazandıracak?
üç beş izleyici herhalde fazla geliyor.
Yani bunu ben duymadım arkadaşlar. Türkiye'de sanatçı olan insanları daha bu hakaretin yapıldığını ben görmedim, duymadım. Ha bunu getirip de bir hani bir Ferdi Tayfur'a, ne bileyim bir Zeki Müren'e, ya geçmişte yaşayan, günümüzde yaşayan çok değerli sanatçılar var bu ülkede.
Ama altını çizdiğiniz bir nokta oldu az önce. Evet.
Ben bu insanlara izleyicinin saygısının olduğunu çok iyi biliyorum ve ben de görüyorum bunu, yaşıyorum da bunu. Ya belki de daha kat edecek mesafeleri var arkadaşların. Çünkü bu yıllarca, hani yılların birikimi, ne verirsen halktan bunu alırız.
Az önce altını çizdiğiniz cümleye girerken sanatçı olan dediğiniz acaba onunla mı alakalıydı?
E şimdi onu bilmiyorum ben, yani kime sanatçı denir onu bilmiyorum açıkçası. Ben üreten insanlara sanatçı derim. Bir de hani kat ettiğim mesafeye bakarım ya. Yani şimdi biz çıktığımız dönemden bu döneme birçok insan yok şu anda. Ha bir albümle veya iki albümle, iki üç şarkıyla olacak işler değil bu işler.
Burada çok kısa yine araya girmek istiyorum. Bu sizin söylemleriniz bağlamında Demet Akalın geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Ee, ödül törenlerine artık katılmayacağını e, ve e, işte sanatçıya doğru ve gerekli değerin verilmediğini söyledi.
<laughs> Ne demiş?
Siz nasıl bakıyorsunuz bu ödül törenlerine?
Valla ben de katılmıyorum. Yani bir, şu konuda ödül konusu çok farklı. Bizim dönemimizde ödüller gerçekten hak sahiplerine veriliyordu. Şimdi ismini bilmediğim birçok insan ödül töreni yapıyor. Zaman zaman benim menajerim bana diyor işte şurada bir ödül var. Gitmediğin zaman o ödülü alıyorlar, başkasına veriyorlar, gelene veriyorlar. Ulan böyle bir şey olabilir mi ya? Ya halkın verdiği bir ödül varsa sen bunu başkasına veremezsin. Eğer halk veriyorsa bu ödülü. Nitekim artık bu işin bence e, çivisi çıktı. Kötü bir durum yani. Ben sanatçı olarak bu tarz gecelere hiçbir zaman gitmedim zaten, gitmem de. Türkiye'de evet bizim dönemimizde çok değerli ödüller vardı ve bunları hak edenler kazanıyordu. Şimdi inanın bana ismini bilmediğim, şimdi bir de tabii çok özel üniversiteler var hayatımızda, artık ismini bilmediğimiz, neden ödülün verildiğini de bilmediğim <laughs> hani ödül törenleri var.
Çok da büyük rekabet vardı o dönem. Evet.
Hani bir Emmy değil, bir Cannes değil, bir Oscar değil. Ee, tabii burada bence bir çıkar söz konusu. Onun için hani Ahmet, evet arıyorlar Ahmet'i. Ahmet isimli bir sanatçı. Hani bunu varsayım olarak değerlendirin. Arıyorlar efendim size bir ödül verdik. İşte bir gelin. O gelmezse hemen alternatifi B, olmasa C.
Mehmet Cengiz.
Ya böyle bir saçmalık olamaz.
<laughs>
Onun için bence Demet Akalın bu konuda sonsuz haklı.
Az önce bir soru sordum ama çok muallakta kaldı. O e, bence müzik olarak, yani canlı müzik diyelim, sahneler diyeyim, o sizin o bıraktığınız dönemdeki rekabet yok. Özlüyor musunuz peki onu? Yani siz bir yerde çıkardınız, Özcan Bey bir yerde çıkardı, İbrahim Tatlıses bir yerde çıkardı.
Ya rekabet tabii ki, rekabet başarıyı aslında getiren şeydir.
Herkes birbiriyle.
Artırır bu. Çünkü herkes daha güzelini yapmak için. Biz o dönemde rekabet halindeydik ama iyi şarkı yapmak için, iyi işler yapmak için rekabet ediyorduk. Ee, tabii şimdi fizik satışlar bittikten sonra rekabet edecek bir ortam yok. Yani YouTube'da kimin seyrettiğine, kimin seyredildiğine dair veya Spotify'da. Şimdi orada hakim olan on yaşla yirmi yaş arası çocuklar.
Bir de rakamların ne kadar doğru olduğu da çok net değil.
Fiziki satışlar olsaydı şu anda birçok sanatçı hüsrana uğrardı.
Evet.
Veya birçok arkadaşımız. Fiziki satışlar olmadığından dolayı şimdi on yaşındaki veya benim kızım yedi yaşında şu anda akşama kadar video izliyor. Şimdi benim kızım hangi sanatçının iyi olup olmadığına karar verebilecek yaşta değil.
Onun için birçok sanatçıyı dinliyor.
Kimi dinliyor merak ettim.
O sanatçı değil, daha çok video izliyor. Karşısına geldi mi işte oradaki algoritma neyi karşısına çıkarırsa. Şimdi mesela artık şöyle bir şey var. E, Spotify'da mesela algoritma her ay birisi şarkı yapıyor. Şimdi her ay şarkı yapanla yılda bir kez şarkı yapanı zaten algoritma tamamen seni sistemin dışında bırakıyor. Ama ben şuna inanıyorum. Bu, bu ülkenin gençlerine ben çok inanıyorum. Çünkü çok akıllılar. Özellikle Z kuşağı. Z kuşağı beni tanıyor. Çünkü niye? Onların döneminde ben şarkıları dinleyip söylediğim dönemler onların dönemleri. Şimdi bu alfa kuşağı bize daha bilmiyor. Z kuşağı alfa kuşağına öğretebilir birçok şeyi. En azından kendi kültürünü, kendi müziklerini, özenti olmadan bir şeylere sahip çıkmayı öğretebilir. Ve bence de insanlar iyi sesleri fark edecekler. Bulacaklar onu, bulurlar. Çünkü ben bunu oğlumda da yaşadım. Oğlum da bir zamanlar işte Eminem dinliyordu. Arkasından birçok değerli sanatçıyı da yavaş yavaş keşfetmeye başladı. Şimdi Neşet Ertaş dinliyor, Mahsun Şerit dinliyor, Cem Karaca dinliyor. Yeni yeni keşfediyorlar. Onun için bence çok zeki bir gençlik var. Hele özellikle bu alfa grubu çok fena. Ya ben onları kızımdan dolayı takip ediyorum, görebiliyorum ben. Onun için iyi yönde olacak bence her şey. Yani önümüzdeki on yıl, on beş yıl sonra bu iş çok başka bir yere gidecek. Bir de ben bütün gençlere şunu söylüyorum. Herkes sanatçı olabilir bu ülkede artık. Çünkü iyi bir vokale ihtiyaçları yok artık. Çünkü iyi söz yazan e, artık rap yapabilir. Influencerlar artık Türkiye'de inanılmaz paralar kazanıyorlar. Şimdi geçen bir arkadaş dedim, neden bu işi yapıyorsun? Dedi ki bir doktor on üç on dört yıl sonra doktor olabiliyor. Aldığı maaşı söyledi doktorun. Ben bunu nasıl yapayım?
Hmm.
Çok saygın meslekler, doktorluk, avukatlık, çok değerli say hocalık, öğretmenlik, bunlar çok saygın meslekler. Ama günümüzde bu insanların almış olduğu ücretler cidden çok üzücü. Geldiğimiz nokta bu. Onun için şimdiden
Kolay yoldan parayı seçmek biraz diyorsunuz.
ya o işte hani bu meslekleri canlandırmak lazım. Bunların değerini insanlara anlatmak lazım. Yeni gençlik maalesef uzaklaşıyor.
Peki zaman zaman bu bahsettiğimiz mesleklerden sizin e, yaptığınız işte aynı kefeye sokuluyor. Bu sizin değerinizi sizce aşağı çekiyor mu?
Dünyanın hep her yerinde bu tartışma, özellikle Amerika'da da var. Ne yapalım şimdi, Tom Cruise bölüm başına şu anda elli milyon dolar para alıyor çektiği bir sinema filminde. Ama o elli milyon dolar aldığı sinema filminde karşısında oynayan bir oyuncu var. Bir repliği var diye beş yüz dolar alıyor, bin dolar alıyor. Bunlar yaşanıyor. Bu dünyanın her yerinde maalesef bu show business dünyasında bunlar oluyor. Ama işte Tom Cruise, Tom Cruise kolay olmadı. Arkasında kırk yıl var.
Altyapı önemli.
Hani Mahsun Kırmızıgül doksan üç yıldan beri ilk albüm yaptım. İşte otuz yıl arkamda bıraktım. otuz yıl ve artı şimdi.
Bir de nasıl geçmiştir bir de size sorsak.
E tabii aynen öyle.
Yani
Herkesin Mutlaka bir hikayesi vardır. Her başarının arkasından mutlaka büyük bir hikaye vardır. Zaten hikayesi olmayan hiçbir insan başarılı olamaz. Ha olursun kısa süreli.
Cem Yılmaz'ın sözüydü galiba. Başarılı insanların ortak yönü çok çalışmaktı.
Bilmiyorum.
O benzer bir şey.
Doğru demiş o zaman.
Bir iki nokta şaşırmış olabilir ama.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok...
Bitirmeyelim abi. Ya en son, ne zaman sizi bir hanımefendiyle göreceğiz?
Bitirelim abi, yeter artık. <laughs> Hadi. Bro, sazlar bekliyor.
Ne zaman bir hanımefendi?
Var hanımefendi.
E, nerede işte, ne zaman görmedik biz de.
Ee, çok seviyorum.
<laughs>
İnanılmaz derecede tutkuyla ona bağlıyım.
Kızınızdan bahsedeceksiniz, ben anladım.
Evet çocuklar, cidden dünyanın en güzel, en saf sevgisi bu.
Ben anladım. Ben anladım. <laughs> Dün de Dünya Kız Çocukları Günü'ydü bu arada.
Evet yani onunla inan, aramızda inanılmaz bir aşk var. Ve onu galiba hayatımın sonuna kadar hiçbir aşka değişemeyeceğim bir aşk var şu hayatımda. Onu da kızım benim. Çok seviyorum hepinizi.
Çok farklı duygu diyorsunuz.
Aynen öyle.
Öbürünü de konuşsaydık ama.
Hadi görüşürüz, öbürü yok.
<laughs> Mahsun abi çıkma da fotoğraf alayım ya.
Hadi.
Ya da ben geleyim abi oraya.
Oradan çek, oradan Kamil.